Hadi. Bir, iki, üç.
Bir, iki ve üç. Arkadaşlar bakın biz hangi oyuncağımızı çıkardık. Yavuz Emre ile Fatih Selim Hot Wheels yolundan arabaları aşağıya doğru yarış yaptırıyorlar. Birlikte oyun kurdular. Yavuz Emre şimdi arabalarını diziyor ve biraz sonra hepsini aynı anda bir düğmeye basarak yarışı başlatacak. Acaba hangi araba birinci gelecek dersiniz? Bir dakika, o yapsın anneciğim, dur.
Üç.
Hadi.
Bak şurada şöyle yap.
Üç, iki, bir.
Bunu yap.
İndir aşağıya. Aa, beceremiyorsun ya ya. Dur, öğrenecek öğrenecek. Hadi Yavuz Emre yapacak. Aşağı doğru çek. Aferin sana. Ne kadar güzel de başardın anneciğim. Şimdi sıra Fatih Selim'de, tamam mı? Fatih Selim yapsın Yavuz Emre. Sen bekleyeceksin. Aa, uçak koydu. Uçak olmaz ki. <laughs> Uçak koyuyor, görüyor musunuz arkadaşlar? Uçak nasıl gitsin? Dur onu gönderelim, önden önden gitsin o. Bak, aa gitmiyor. Hadi git uçak. Gönder annem, gönder gitsin. Hadi uçak sen git. Ve Fatih Selim onu hıp hızlı gönderdi. Şimdi üçüncü arabayı koydu. Bütün arabaları, ay kaçıyor. Kaçıyor. Fazla fazla koy çabuk. Hadi hızlı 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 hızlı. Ve Fatih Selim yapıyor şu anda atışı. Ve arkadaşlar işte gördüğünüz gibi bütün arabalar aşağıya indi. En başarılı olan araç hangisiydi hemen bakıyoruz. Arkadaşlar izledik. Yavuz Emre'nin arabasıyla benim arabam aynı anda inişi gerçekleştirmiş.
Ama ben en
Seninkisi biraz arkada kalmış. Yani Yavuz Emre ile ben birinci geldik arkadaşlar. Fatih Selim'in arabası biraz geriden geldi. O da ikinci oldu. Aa, tren kayıyor şimdi de. Treni kaydırmaya başladı. Sen seç bir tane.
bu arabayı alıyorum.
Bu arabayı seçti Fatih Selim. Bakalım ikinci araba ne? Bir tane daha araba seç. İkisini bir yarıştıralım şimdi. Bir tane daha seç anneciğim.
Bu arabayı alıyorum.
Hadi koy bakalım. Çocuklar şimdi iki arabayı birden yarıştıracağız. Siyah araba mı? Yoksa o ne renk anneciğim? Wow, gördünüz mü? Bir tanesi fark atarak aşağıya uçtu. Çok daha hızlı gitti. Göster bakayım şu arabayı yakından görelim. Arkadaşlar mesela şu araba çok efsaneymiş.
Verebilir. Şimdi evet sen sen seç.
Bir tane daha bunu başka bir arabayla yarıştır bakalım. Efsane arabamızın yanına.
Şimdi sen seç.
Pembeyi seçiyorum. Pembe var ya bir tane orada. Evet hadi onunla efsaneyi bir onunla yarıştıralım şimdi. Bakalım ne yapacak. Başla.
Ve yine efsane, yine efsane. Fatih Selim yeşille yarıştır efsaneyi. Hadi. Fatih Selim çok heyecanlandı, çok mutlu oldu. Hadi aynı efsaneyi şuradaki yeşil arabayla yarıştıralım.
Şunu mu?
Evet, onunla yarıştır. Arkadaşlar bakın şimdi. Bu yarışı bakalım kim kazanacak. Ve yine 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 efsane araba birinci geldi. Fatih Selim yine havalara zıpladı çocuklar. Ve bir tane daha seçiyorum. Fatih Selim şimdi bir dakika. Ee, ağır bir araba seçeceğim. Ağır bir araba seçelim. Şu kırmızı bak bak şununla. Kırmızıyla seç. Hadi. Çok heyecanlı bir an arkadaşlar. Yine mi birinci gelecek? İnanamıyorum, inanamıyorum. Fark attı, fark attı. Ve Fatih Selim yine çok mutlu oldu. Bakalım bir tane daha seçmeliyiz. Ya tek başarılı araba bu mu yani? Bir tane daha seçelim. Şu şu bak şu arabayla dene.
Beni, beni bir, bir videoda bu arabayla beni yenmiştin.
Efsane arabayı bulduk. Ya o zaman bu sefer daha da heyecanlı bir an.
Yavuz Emre şuradan bir araba al.
Hadi at Yavuz Emre arabana.
Bak şurada araba, şurada araba, araba.
Tamam atıyor atıyor. Heh, gitti şimdi. Hadi. Çabuk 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 Fatih Selim koy. Yan yana koy. Evet. Ve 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 mavi araba inanılmaz yavaş kaldı. Sanırım bu siyah araba hiçbir arabayla yarışmayacak. Bütün yarışmaları kazanacak tek araba diyebiliriz. Tekrar yakından göstereyim çocuklara. Hot Wheels'ın şu arabası. Getir anneciğim. Nerede? Nereye düştü? Şurada. Heh. Hot Wheels'ın şu arabası arkadaşlar. Bakın. Arkadaşlar işte bu araba var ya. Efsane. Gerçekten böyle bir araba olamaz. Şuraya koyayım. Şöyle yakından göstereyim size. Bakın efsane işte bu. Hiçbir araba bunu geçemedi. Gerçekten çok iyisin. Sana en büyük alkışları yolluyoruz.
Bak şimdi bununla yarıştıralım.
Yarıştır bakalım. Son defa bir yarış yapıyoruz arkadaşlar. Bunu da kazanırsa daha diyecek bir şeyim yok. Hangisi göremedim. Bir daha, bir daha ya kaydır. Göremedim anneciğim. Yavuz Emre'nin arabası olduğu için göremedim.
Bu arada Yavuz Emre'nin arabasıyla aynı gitti bu araba.
Ha, bir de ikisini o zaman kaydırırız. Dur. Şimdi hemen deniyoruz. Ve tabii ki yine başarılı. Sadece Yavuz Emre'nin arabasıyla bir de kaydır.
E, geriye al bakayım araba.
Birinci geldi. Siyah araba birinci geldi. <laughs> Yavuz Emre'nin biraz önceki arabasıyla tekrar birleştirelim mi anneciğim?
İçeriye bakalım mı?
Yarıştıralım mı? Tamam, bitince baktıracağım ben sana şimdi.
Hangi araba?
Hadi al kırmızıyla bir birleştir.
Ama hangisiydi?
O hemen önündeki kırmızı.
Aa, bu.
Şuradaki kırmızı. Şu. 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 Onunlaydı.
Aa, başkaydı.
Bence oydu. Hadi deniyoruz. Oo, açık ara yine fark etti. Arkadaşlar gördüğünüz gibi arabayı kimse yenemiyor. Fatih Selim'in en güçlü arabası, Hot Wheels arabası bu diyebiliriz. Hepinize sevgiler, selamlar gönderiyorum.
Selamlar gönderiyorum.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Bay bay.
Bay bay.
Görüşmek üzere.